Bir zamanlar Papatya Vadisi diye bir yerde sevimli bir çocuk tavşan yaşardı. Adı Mavi'ydi çünkü tüyleri gökyüzünü andırırcasına güzel mavilerle kaplıydı. Mavi, vadinin en neşeli ve meraklı tavşanıydı. Her gün yeni şeyler öğrenmek ve keşfetmek istiyordu. Bir sabah Mavi gökyüzünde büyük parlak bir balon gördü. Balonun rengi gökyüzü mavisi gibiydi. Mavi'nin içindeki merak hemen alevlendi. Acaba bu balon nereye gidiyor diye düşündü. Hemen annesi ve babasına koşup balonu gösterdi. Onlar da Mavi'nin heyecanına kapıldılar. Annesi gülerek belki de bu balon senin yeni bir maceranın başlangıcıdır sevgilim dedi. Babası da ekledi. Ama unutma, asıl macera cesaret ve öğrenmekle doludur. Mavi annesi ve babasının sözleriyle dolup taşan içiyle kararını verdi. Balonun peşinden gitmeye karar verdi. Balonun bağlı olduğu ipe doğru koşarken arkasına bakmadan uçmaya başladı. Rüzgarın hafif esintisi onu yukarı doğru taşıyordu. Balonun içine girdiğinde içerisi büyülü bir dünya gibiydi. Renkli lambalar yanıp sönüyor, güzel melodiler çalınıyordu. Balonun içindeki bir notta "Haydi yeni yerler keşfetmeye ve yeni arkadaşlar edinmeye hazır ol" yazıyordu. Mavi'nin macerası başlamıştı. Balon farklı renkli bulutların üzerinden geçti. Her bulutta başka türden dostlarla tanıştı. Mor bulutta sevimli bir ejderha ile dans etti. Turuncu bulutta konuşkan bir tavus kuşuyla sohbet etti. Günler geçtikçe Mavi daha önce hiç görmediği yerlere uçtu. Çiçek tarlalarının üzerinden, şelalelerin yanından ve hatta deniz kıyısından geçti. Her yerde yeni şeyler öğrendi. Yeni arkadaşlar edindi. Sonunda balon yavaşça Papatya Vadisi'ne geri dönmeye başladı. Mavi bu büyük macerayı hiç unutmayacaktı. Balon tekrar yerine indiğinde Mavi'nin ailesi onu bekliyordu. Mavi tüyleriyle kaplı güzel maviliğiyle onlara tüm macerasını anlattı. Annesi ve babası dinlendikten sonra gülümsediler. "Görüyorsun sevgilim, maceranın ne kadar da öğretici ve keyifli olduğunu" dedi babası. Annesi ekledi ve senin içindeki cesaretin seni bu harika maceraya taşıdı. Mavi her zaman Papatya Vadisi'nde yaşayacak olsa da artık her gün yeni bir macera yaşamaya kararlıydı. Çünkü o öğrenmek ve keşfetmek için cesareti olan en neşeli tavşandı. Ve bu şekilde Mavi'nin büyük macerası ve öğrenme dolu günleri devam etti.